Merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün yanımızın, yanımda gruptan arkadaşımız Onur var. Merhaba Onur.
Merhaba Alperen. Merhaba arkadaşlar. Ee, ben gruptan Bloke. Ee, aslında bu, bu ismi kullanmıyorum. Benim gerçek ismim Valit. Ee, kısa süreliğine ban yediğim için bunu kullanmak zorundayım. Şimdilik böyle. Ben fazla uzatmayayım. Alperen size anlatsın neler yapılacağını.
Ee, evet arkadaşlar, bugün size bilgisayardan renkli nasıl yazılır onu göstereceğiz. Ee, tamam, telefondan güzel yazıyoruz ama bilgisayardan renkli nasıl yazılır bunu e, çoğu arkadaşımız bilmiyor. Bunu size göstereyim arkadaşlar. İlk önce başlat menüsüne tıklıyoruz ve buradan denetim masasını seçiyoruz. Karşımıza böyle bir pencere çıkıyor. Ee, buradan eğer böyle bir pencere çıkmadıysa görüntüleme ölçütü yani tıklıyoruz ve üç tane daha seçenek çıkıyor arkadaşlar. Kategori, büyük simgeler ve küçük simgeler. Buradan küçük simgeleri tıklıyoruz ve e, bunu tıklamanız size e, daha kolay olur. Buradan bölge ve dil seçiyoruz. Karşımıza yine böyle bir pencere çıkıyor arkadaşlar. Buradan biçimler, konum, klavye ve diller, yönetimsel. Buradan klavye ve dilleri seçip klavye değiştir diyoruz arkadaşlar. E, buradan da Türkçe ve İngilizce olarak iki pencere çıkıyor yine karşımıza. Buradan İngilizceyi seçiyoruz arkadaşlar ve uygula diyoruz. Tamam dedikten sonra kapatıyoruz. Ee, tamam bunu yaptık ama nasıl yazacağım diyorsunuzdur içinizden. Hemen onu da gösterelim. <clears throat> Bunu yazdıktan sonra şu tuşa tıklamanız gerekiyor. Yani bu, bu tuş da klavyenizin bir, bir tuşun hemen yanındaki tuştur. Bunu tıklayıp istediğiniz rengi seçiyorsunuz ve böyle yazıyorsunuz arkadaşlar. Ee, bu şimdi renksiz görünüyor ama oyunda renkli görünüyor. Hemen onu da deneyelim. Evet arkadaşlar, bir de oyunda deneyelim. Tuşumuza tıkladık ve istediğimiz rengi seçiyoruz. Ben yeşil yazmak için ikiyi tıklıyorum. Sonradan evet, gördüğünüz gibi renkli yazdık. Sonra rengi değiştirmek için yine aynısını yapıp dörde tıkladım. Bu sefer de kırmızı yazıyoruz. Evet arkadaşlar, bu kadar basit. Ee, videomuzun sonuna geldik. Onur, eklemek istediğin bir şey var mı?
Arkadaşlar bu, bu şekilde videolar, yararlı videolar istiyorsanız video beğenmeniz yeterli. Bu şekilde daha çok video çekip atarız.
Bir de abone olsunlar değil mi kanka?
Aynen, onu ihmal ettim.
İyi geceler, bizden bu kadar.